Çok kıymetli Kapaklılı hemşerilerim, hepinize iyi günler diliyorum. Güzel bir Mayıs günündeyiz. Bizler de Kapaklı Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü olarak Atatürk Mahallesi'nden geçen derelerden bir tanesi olan hemen Ergene Caddesi'ne paralelinde olan derenin ıslah çalışmalarını başlattık. Hepinizin bildiği gibi Ömer Halis Demir'in heykelinin olduğu köprüden ilerideki köprüye kadar olan bu alan yaklaşık iki yüz metrelik bir mesafeyi topluyor. Bizim bu alanın hemen sağında yöresel ürünlerin üretildiği, hanımlarımızın el becerilerinin geliştirdiği bir yapıtımız var. Burada çok güzel faaliyetler yürütmeye başladı hanımlarımız. Aradan geçen dereyi Büyükşehir Belediyesi'ne iki defa önerge verdik. Biz de bu yaz kendi imkanlarımızla beraber bu derenin ıslah çalışmalarına başladık. Yarın itibariyle küntlerimizi yerleştirip inşallah bir iki hafta içerisinde alanın tamamını ıslah etmiş olacağız. Ve akabinde gördüğünüz gibi bu alanı biraz daha sosyal amaçlı, ailelerin gelip oturabilecekleri, yöresel ürünlerde bayanlarımızın üretmiş olduğu ürünleri de sergileyebilecekleri bir alan haline dönüştürmek istiyoruz. Bu tarz ihtiyaçlarımız çok fazla var. Kapaklı'nın içerisinden geçen bütün derelerin aslında ıslah edilmesi gerekiyor. Ben buradan bir kez daha Büyükşehir Belediye'mize istirham ediyorum, rica ediyorum. Ee, yazın sivrisinekten ve kokudan, kışın da sel baskınlarından hep mağdur olduğumuz bu derelerin bir an önce ıslah edilmesini rica ediyoruz. Kapaklı halkımızın bu çalışmalara ihtiyacı var. Bunları hak ediyor. Bakın burada yerleşim alanlarını görüyorsunuz. Toplu konut halinde, yaşam alanının içerisinde olan bu derelerin ileride görüntülerini arkadaşlarımız çekecekler. Gerçekten içler acısı. Burada çocuklar oynuyorlar. Çocuklar burada e, zaman geçiriyorlar. Hem tehlike arz ediyor hem de bir şekilde sağlık meselesine sıkıntı yaratacak konular bunlar. Biz elimizden geldiği kadar, bütçemiz yettiği kadar bu konulara çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.